Ha, dudaklarımın şimdiki halini göstereyim size. Ha. Gördünüz. Şimdi bakalım yeni hali nasıl olacak. Hadi bakalım gidelim artık. Ve geldik dudağa. Bu iğnelerim. Bu hyaluron pen. Bu da hyaluron. Birazdan bende olacak kendisi. Şimdi dudak uyuşturuyoruz. Sıra geldi neye?
Dudak işlemini.
<laughs> Evet. Dudaklarım o kadar uyuşuk ki.
Çok eleştirenler oldu ya, tekrar bir daha. Zaten işlemi tekrarlayacaktık.
Aynen, doğru düzgün yerimizde yapıyoruz artık.
Evet. Neresini bir kere daha geçmemi istiyorsan oraya nokta koyacağım. Tekrar bu da el için.
Çok gergin dudaklar.
Tekrar bir daha. Neresini demiştik? Şu tarafta.
Aha, aynen.
Şurada. Başka?
Ben de biraz yakınlaşayım ki cevaplayabileyim.
Hı.
Şöyle
Bayağı bir dolgunluk var yani. Bayağı bir kalmış.
dolu dolu.
Bence şu kısımları şöyle şuralarını dolduralım. Burası daha dolu.
Daha dolu.
Hı hı.
Şurada zaten hiç yoktu.
Ve
Sen hissediyorsun.
sanki şurada da bir tık. Şurada ve şurada.
Ha? Evet ama onları daha iç taraftan basacağız değil mi?
Hı hı.
Bir de şurayı böyle biraz daha.
Evet. Tamam. Şuraya o zaman iki tane.
Aha.
Çünkü burada boşluk var demiştik.
Zaten şöyle bir şey. Buraya atış yapmamıştık gibi bir şey.
Hı hı.
Ben çekildiğim için <laughs> geri şey yapmıştım.
Veya attıysak da daha az olmuştur. Bir de bak şimdi gülsene bir daha. Güldüğün zaman boşluklarını görüyorum. Bak burada da mesela bir tane boşluk var.
Bir de gülünce bak burası aşağıda.
Farkındasın değil mi? Evet.
O benim dudak şeklimden ama.
Şuraya o zaman şuraya da bir tane atacağız.
Evet. Aşağıya.
Hı?
Alta.
Altta da şey yapacağız. Onu önce üstü bir yapalım, ondan sonra.
Tamam.
Hyaluron peni de güzelce.
Gözükmüyor şu anda.
Evet. Bunu da dezenfekte ediyoruz.
Ya.
Tekrar açıyoruz sonuna kadar. Bunun içine hyaluron enjekte edeceğiz iğneyle.
Hah.
Şu iğneyi Buradakine takıyoruz. Bunun içine enjekte ediyoruz. Ucunu çıkartıyoruz.
Hı hı.
Evet. Aynen. Hiç dokunmadan.
Oo.
Şimdi iğnesi bayağı uzun olması gerekiyor ki bunu tamamen içine doldurun. Çünkü küçük bir iğne olduğu zaman içinde havalar oluşuyor. Hava oluştuğu zaman boşa atıyor. Dudağı boşuna zedelemiş oluyoruz. Şimdi görünüyor mu?
Şimdi deyip yapıyoruz değil mi Neval? Bunları anlatmıştım zaten. Ama bakmayanlar için yine yukarı videoyu koyacağım.
Hafif bak şeyler doldu yine. Belki görebilirler. Yani bu sorunu ne yazık ki bunda yaşayabiliyoruz ve daha fazla doku kaybı değil de produkt neydi? Onu bilemiyorum Türkçesini. Malzeme kaybına uğruyoruz şu anda. <laughs> Ve şu anda bak hem hava çıkıyor <laughs> hem de şimdi bunu bir kere şu şekilde laden yapıyoruz.
<laughs> Ay ödüm koptu.
Laden ne demek? Dolduruyoruz. Hava mı dolduruyoruz? Önce bir elimde deniyorum. Çünkü bazen evet. Bak nasıl doldu.
Şey hissetmiyor.
Doku daha fazla. Yani bunda kalıcılık olacak. Şurası doldu bile. Bak. Bak bir. Sonra şimdi Optenizept.
Ay.
Bu da işte yani ağız kenarlarına, dudak kenarlarına falan alkolsüz tekrardan antizept.
Hı hı.
Bir de yarısı dışarı çıkıyor. Şu. Burası harika doldu. Şuraya doldurduk. Çok güzel.
Geçen sefer seni dinlemedim. Oraya yapma Nuray teyze, burayı bırak Nuray teyze dedim. Yamuk yumuk çıktım. Bu sefer o yüzden hiç karışmaya niyetim yok.
Yalnız şuraya bak, görüyor musun? Şuradaki şeye bir tane daha. En son şimdi burası bir şey yapsın. Burayı güzelce böyle ovalattırman lazım ki.
Tamam.
Burası morarabilir yine. Heparin var, onu sürersin.
Tamam.
Hem daha çabuk iner. Bu işlemde tabii öyle bir milimle yani iğnedeki gibi şey yapamazsın.
Hemen etkisini gösterdi.
Mutlaka 2 milimle doldurmak. Yani 1 milimle başlayıp daha sonra işte
2 milimle devam.
2-3 seansta anca yani şey yapabilirsin.
Kendini gösteriyor.
Biliyorum acıyor ama birazcık şey yapmam lazım. Baksana nasıl dolu.
Ha, tamam.
Tabii şimdi bu deep olduğu için bu tam iğneli işlem yapmak için yani bir hyaluron.
Dudağın orta kısmı acıyor sadece o kadar.
Aha, orada çünkü bütün şeyler sinirler geçiyor ondan dolayı.
Sinirler.
Bu sefer kolonya kullanmıyoruz tabii.
<laughs> Bu sefer bütün ekipmanlarımız yanımızda.
Ama kolonyada da kolay şimdi bu tarafta sıra altta. Önce kenardan başlıyorum. Diğer kenardan. Yavaş yavaş yine bu kenarlardan böyle tık tık yapacağız.
Bu arada Nuray teyzeciğim, sen burada neler yapıyorsun?
Sonunda
Biraz bize ondan bahseder misin?
bu işlemleri yapıyorum yani. Kaş, dudak, yani dudak pigmentasyonu, akvarel lips, ombre brows. Ondan sonra fibroz teknikte kıl atma, yani kıl tekniği, microblading.
Hı hı.
Daha sonra işte kendi markamı oluşturdum ve burada eğitim veriyorum. Powderline eğitimi, pudralama. Eğitimin sonunda sertifika veriyorum. Sertifikanın sonunda eğer işleri düzgün ise bir de logomu veriyorum. Onun altına Powderline Artist. Daha sonra işte eğitimleri devam ettirmek isteyenlere Perfection kurs veriyorum ki kendileri de bu eğitimi başkalarına verebilmeleri için.
Hı hı.
Şuraya buraya derken gerçekten Bülent Ersoy olacağım galiba.
Dur bakayım. Dur bir dakika.
Yapmayalım daha ya. Harbi şiştim çünkü. Ya Nuray teyze. Moralimi bozma.
Harbi şiştim diyor. Dur bakayım.
Kötü mü?
Şuralara mı sıksak acaba?
Nereye?
Şu kadarcık bir şey kaldı.
Hayır. Aa, o kadar kadına bak dolduracağım. İçini boşaltırken ben.
Zaten geçen sefer de böyle bir tuhaf şişti. Sonra inince gayet doğal oldu.
Bir tuhaf şişti. <laughs> Onu fark ettim. Dudaklarım da bitti gördüğünüz gibi. Zaten daha ne olsun değil mi?
Dur bakayım bana. Resim çek.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi nemlendiricimizi sürüyoruz. Çünkü çok gerildi.
Hyaluron içeriği nemlendirici.
Hı hı. İçten dıştan saldırı.
Yalancının
İçten ve dıştan hyaluron saldırısına uğrattık dudaklarımı. Şu anda böyle ilerleyen zamanlarında sizinle paylaşacağım. Bu sefer daha detaylı paylaşacağım. Çünkü her aşamasını görün. Ertesi gün düğüne gidersiniz falan, rezil olmayın. <laughs> Hadi ben artık eve gideyim. Saat 11, sabah 5'te yola çıkacağım. Bye. <laughs> Öpücük de atamıyorum. <laughs> Son durum bu bende. Şimdi eve geçiyoruz. Öpüyorum hepinizi. Yine bir yeşillik. Müthiş ya. Yürünen yollara bir bakın. Burada böyle çöpler hep böyle kapılar ardında. O yüzden hiçbir yerde çöp kokusu yok. Şu kapılara bir bakın.
Artık burada biraz yürüyeceğiz.
Tamam yürüyelim. Uzakta mıymış Kartago? Yakında yok değil mi? Olsun, zaten hava o kadar güzel ki.
18 dakika.
Oh.
Bekleriz o saatte.
Kapılara bir bakın ya.
Smart var. Smart var.
Aslında smart ne tatlı olur yani. 16 dakika.
Auguststraße nach Osten Richtung Tucholskystraße.
Egal. Hem böyle hava ala ala gideceğim.
Bence benim için çok iyi. Ben daha uzağa bile yürüyebilirim yani. Sıkıntı yok şu anda. Hava müthiş. Hayatım, seninle bisiklet sürdüğümüz yerler. Biraz sana mazi yapayım.
Hatırladın mı?
Kiralamam da var aslında benim ama.
Ve Balzac Cafe. İlk oturduğumuz Balzac Cafe. Pardon, ikinci. Of, buranın kahveleri. Aman tanrım ya. Friedrichstrasse'deyiz. Bu sokaklar çok güzel. Ve böyle yollarda S-Bahn rayları var ya, oralar parlıyor. Işıklarda o ekstra hoşuma gidiyor. Bir de yağmur yağdığında çok güzel fotoğraflar çıkıyor bence. Böyle mağazalar falan çekim yapmaya izin vermiyor okey ama gençler falan aşırı derecede sıcakkanlı yaklaşıyor. Çekim yaptığımı gören herkes geliyor, muhabbet, gülücük, el sallama, hep bir şeyler yani. Bir tepki, bir kontak mutlaka kuruluyor. Beni rahat hissettirdi yani. Güzel bir ışıktır ya. Çok güzel. Evet, kafe orası. Ay çok güzel ya, bakar mısınız? Neyse, bir dahakine burası. Okey. Şimdi Kartago'ya doğru yürüyoruz. Biraz daha hava güzel yürümek istedik. Ve şimdi Rosenthaler Platz'tayız. Deminki Kartago'ya bir dakika ile kaçırdık. Şimdi 4 dakika uzağımızda bir tane daha var, ona gidiyoruz. <laughs> Onu da kaçırırsak artık eve yürüyeceğiz. Ceza bize. Ve Kartago'nuzu bu şekilde uzaktan ışıklarını yakıp açarak kolayca bulabiliyorsunuz. Şimdi
Şimdi numarayı şey yapıyoruz. Açıldı.
buradaki numaraya giriyoruz ve kapılar otomatik açılıyor.
Hadi hemen geç.
Niha! Kapıları açtığınız andan itibaren dakika işlemeye başlıyor. O yüzden acele etmek gerekiyor.
Auf Korener Straße nach Norden Richtung Fehrbelliner Straße.
Üzerinde sunroof var. Arkası da minnak.
Arabanın önü o kadar kısa ki buradan size çekerken arabanın önü de gözüküyor ya. Çok komik. Şurada. Kirpi.
Ha?
Evimizin önünde bir misafir var. Ama biraz fazla yakına geldi.
Bir şey yapamaz ki.
Dikenlerini atabilir.
Süs. Buradan bize iğne atabilir mi?
Was ist nicht?
Nein.
Ay nasıl koşuyor.
Ay, ayaklarını yerim senin ya.
Nereye kaçıyorsun abicim?